Lost in the sound, sound, into the light now. Lost in the sound, sound, into the light now, now. Lost in the sound, sound, into the light now. Lost in the sound, sound, into the light now.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Ama videoya geçmeden önce size yeni bir şey göstereceğim. Evet. Gözlüklü oldum. Allah benim belamı versin. Neyse. <laughs> Gözlüklü olduk işte. Ne yapalım? Herkes gibi gözlüklü olduk biz de. Ama eğer istemiyorsanız gözlüğü söyleyebilirsiniz. Ben bir tane tartışma koyacağım. Tartışmayı öğrenip koyacağım. Ve siz söyleyin, gözlüklü mü yoksa gözlüksüz mü? Şimdi hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda Tabs'tayız. Evet, Tabs'tayız. Ama bir farklılık var. Bunlara bakın. Bunlar ne acaba? Şimdi size göstereceğim. Yeni factionlar, yeni unitler. Evet. Bunları kalır mıyız biz? Tabii ki de değil. Bakınız. Evet, ama bunların hepsini söylersem video çok uzun olacak. Onun için de birkaç tanesini söyleyeceğim. Ve şu anda videoya başlamış olacağız. Ama sadece bir şey söyleyeceğim. Bir tane daha tartışma koyacağım. Webcam'li mi yoksa webcam'siz mi? Hangisi olsun? Webcam'li mi olsun yoksa webcam'siz mi olsun? Size yorumlarınızda, yorumlar değil de tartışmada söyleyin artık. Şimdi arkadaşlar, bu arada like atmayı ve abone olmayı da unutmayın sakın. Neyse, o kadar konuştuk. Şimdi videomuza geçelim. Bakın. Elf Swordman diye bir şey var. Böyle Elf Swordman koyalım. Karşılarında Süker koyalım. Süker. Süker. Evet arkadaşlar, bakalım. Lan ne yapıyorsun? Ana! Ne yapıyorsun lan?
Aa, içinden geçti. O ara tarafı içinden geçti. Oo, bir savaş oluyor. Oo, birisi daha kalktı lan. Elf Swordman mi yoksa Square mi? Ben Elf Swordman'ı tutuyorum ve Allah senin bin türlü belanı versin. Allah senin bin türlü belanı. Bir tane vursaydın ya. Yani. Neyse. Bunlar ağaçta yaşayanlarmış. Şimdi Elf Archer ne? Elf Archer. Şu anda böyle Elf Archer hızlı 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 yapalım. Çünkü video uzun olmasını istemiyorum. Bu kadar yeterli. Elf Archer'lar vs normal Archer'lar. Oo, bu Archer'lar ne kadar güçlüymüş lan. Archer'lar oklar dodge'layabiliyor. Adamlar ok atıyor, oklar da dodge'layabiliyor aynı zamanda. Hadi bakayım. Bakın iki kişi sadece öldü o kadar okta. Böyle iş mi olur ya? Ben şimdi bakın bakın bakın. Bakın dodge'ladılar. O kadar ok geldi, dodge'ladılar hepsini. Oha, içinden geçtiler ya. O kadar kadar. Bayağı da güçlü ha. Hani bu kadar 5 kişi ve bir tane king koyayım, ne kadar güçlü. Okun güçlülüğüne bakacağım. Hepsi eski eski. Pata pata pata. Kadarcım getirdi. Onu ne satayım?
Yok amına.
Sen iki tane. İki tane koyacağım. Bu da. Kadar. O. Gelin siz kim şık şık yapıyorsunuz lan? Dodge'layabilirim lan. Ben Matrix. Allah daha yetişemeden içinden geçecek. Kadar. Kadar. Ağzını sıkarım ha. Kadar. Lan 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 lan. Kadar. Kuda kuda kuda. Şimdi gördük, güçlü mü güçlüymüş de. Druid ne? Druid, Druid, Druid. Druid vs Square. Square ordusu. Sın, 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 sın. Bu arada bu videoyu ben de kendi çekiyorum. Ben de kendi böyle çekeyim yoksa oha! Hem şeylerin işini yapıyor hem şey vardı ya, Allah çok koydum, çok koydum. Hem potionçılar var ya hani adamları zehirliyordu bunlar. Bunların işi yapıyor. Hem de bunların Candlehead'lerin işini yapıyor. Oha, bayağı güçlüymüş ha. Hem itiyor hem zehirliyor bakın. Hepsi zehirledi. Artık hiç kimse yaklaşamayacak. Çünkü zehirlisiniz.
Bir tane daha ya. İçinden geç. Ama hiç çok az can götürüyor sanırsam. Ayda yaklaştılar. Şimdi senin ananı laciverde boyayacaklar. <laughs> Selamünaleyküm. Ben zehirli. Evet, anladık bunun işini de. Sword of Nether. Nether. Oha. Bunun da yıldız şey var. Yıldız ışın kılıcı var, evet. İki tane kanat. Ne yapıyorsun lan? Zın zın ne yapıyorsun lan? Işın kılıcı var ama içinden geçemiyor. Oğlum ne oluyor ya? Bir öldüremediniz ya. Bir elde bu ne ya? Bu ne, bu ne ya? Bu kadar güçsüz bir şey olur mu ya? Alın siz o zaman. Hadi bakayım. Aa! Ha? Aa, vurunca vurunca zehirledi bak. Ama bir anda da öldürdü. Bakın size daha güzel göstermek için bu kadar koyuyorum. Atak ben. Ama vursana lan, vuramadı ya. Vursana. Hakikaten. Ya oğlum bir vuramıyor. Aa, bakın bakın bir vurdu. Zehirliyorlar, sonra da çok vuruyor sanırsam. Öldüler aynı zamanda da. Okey. Ne o? O ne lan? Esas of nedir me? Burası kirliymiş. Bilmiyorum. Ay diye bu kadar kaldı. Hadi bakayım. Yapraklar. Oha, o ne ya? Allah senin belanı ya. Bir tane vuramadı. Bir tane vuramıyorsunuz ya. Yemin ederim bu faction bayağı güçsüz ya. Yemin ederim sokar. Ben de vuramadım ya. Yemin ederim bu ne ya? Çok güzel de ıskalıyor. Fakada. Yalnız değişsiz. Onun avradını yapıyor. Ama iş biraz zor değmesi. Allah içinden geçtim. Sadece bir kişi kaldı. Selamünaleyküm. Gel lan gel. Korkma lan. Bayağı güçlüymüş bu. Teke tek savaşlarda iyi değil de hani. Ordu, bu kadar orduda çok güzel. Biraz ne renk oldu? Bu ne lan? Anlamadım ya. Neyse. Güçlüymüş. Matic Horseman. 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 Şöyle Horseman'ı şeyle kapıştırdım. Lasso'yla. Lasso, vs, lasso, vs, lasso, vs, lasso, vs, lasso. Attack!
Olmadı bu, olmadı. Bunu yapacağım. Bunu da savaştıracağız. Joster. Attack up. Atlı bir adamlar. Ne yapıyoruz lan? Döne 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 döne. Döne döne. Dönüyorlar la. Dönsene lan ya. Kıdan kıdan. Vuramıyoruz ya. Yemin ederim. Kıdan. İçimden geçtiler. Bu çok da gücü yokmuş. The Warrior. En güçlüsü bu. Al o zaman. İki tane King'le kapış. Ne yaptın? Kıta kıta kıta. King'ler ağzına koyun. Sing sing kısa. Oho, hem kalkanı var hem de bir tane ağaç var. Oha, içinden geçti bir tane King'i. İkinci King'in de içinden geçti. Bu Train Giant ya. Farkı yok, sadece bir tane kalkan var. Fantastic. Storm Wizard diye bir şey var. Bu ne acaba? Artık bununla yapalım. Şöyle Storm Wizard, aslında bunu King'lerle kapıştırmamız lazım. Bada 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 böyle. Yarla. Şöyle biraz azaltalım. Bu kadar basit. Attack. Oha oha, ne yapıyorsun lan? Oha, ne yapıyorsun lan? Oğlum ne yapıyorsun lan? Oha, her yerden şeyler artıyor ya. Oha, ne yapıyorsun ya? Oha, içinden geçtiler ama. İçinden geçtiler. Bir tane şöyle kapıştırsak. Bız, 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 bız. Hem Wizard'ın işini yapıyor hem... Bu ne? Neden bunlar yukarıya gidiyor ya? Aa, sen amına koyarım ama ben sinirlendim ya. Ya hayır hayır, benim ağzıma koyuyor ya. Ya sen nasıl oğlum bu kadar güçsüz müsün ya? Yemin ederim çıldıracağım ya. Bu ne? Bu kadar güçsüz bir şey olur mu ya? Sword Master. Eğer sen Sword Master'san Kilitli King'e yenmen lazım. Hadi bakayım. Hadi bakayım bırak. Sing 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 sing. Her yerden kılıçları var. Elinde de kılıç var sanırsın. Aynen, her yerde kılıçlar var ve kılıç da fırlatıyor. İçinden geçiyor. Al o zaman. Al o zaman.
Her köşeyi yok edelim de. Oo, tam oldu lan. Nasıl lan? Neyse. Swordlarla kapışıyor sanırsam. İçinden geçtiler. Evet, anlamış olduk. Swordlar da canlı sanırsam. Swordlar canlı bir swordmuş. Lightning God. Lightning God. Tamam kardeşim, sen Lightning God'san ben de Jar'la koyarım. Jar. Jarl. Jar. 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 Hadi bakayım, Lightning God vs Jarl. Oha, her yerden yıldırım atıyor ya. Oha, yarlar çok sinirlendi ya. Sinirli ya, yarlar. Yarlar biz sinirliyiz. Amına koyuyoruz. Lan sen bunları daha çok sinirlendiriyorsun. Yapma böyle. Evet. Yapma böyle ya kardeşim ya. Ne yapıyorsun ya? Hani bunlar sana ne yaptı ki? Aa. Yalnız tip de bayağı güzelmiş ha. Sevdim ha. Oha, yarlar uçuyor ya. Uçan yarlar. Oh, I am the lightning man. Yarın ünlü olursam herkes beni böyle tanıyacak. Yarın söyleyeceksiniz ki bir YouTuber var ya, o du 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 yapıyor. Ha, anladım ya o ama <laughs> ya yemin ederim böyle tanıtacağım kendimi. <laughs> Bu arada 100 abone özel bir neydi ya? Da kutlama yapacağız. Çok da büyük kutlama olmayacak ama şöyle bir şeyler patlatacağız. Havai fişek falan patlatacağız. Ve 1000 abonede çekilişler olacak. Çekiliş, bayağı manyak çekilişler olacak. Ve o çekilişlere de her zaman farklı olacak. Mesela bir oyun oynuyorum, onun çekilişini yapıyorum. Böyle bir şey olacak. Yani 1000 aboneye gidersek çekilişler patlayacak. Kanal patlayacak artık. Çekiliş olacak hepsi. Ama <laughs> çekiliş oluyor. Evet. Hatta Brawl Stars'ta, Among Us'ta, Among Us çekilişi mesela, Brawl Pass çekilişi diye bir şeyler olacak. Yani 1000 aboneye gidersek. Evet. Du du. Lan bir saattir öldüremedi ya. O kadar yar öldürdün, sen bir tanesini mi öldürmüşsün ya? Manyak mısın ya? <laughs> Lan sen ne yapıyorsun ya? Canı hiç gitmemiş ya. Oha. Yalın canına kadar. Daha var ya, sen daha bunu öldürene kadar. Daha bunu öldürene kadar.
Abi o kadar yol öldürdün sonra bunu mu yenemiyorsun ya? Yemin ederim kolay şeyleri zor yapıyor, zor şeyleri kolay yapıyor. Aha şuna işte. Hayır ya. Oğlum onun buga mı girdi? Ne oldu? Canı hiç gitmiyor bunun. Nasıl olabilir ya? Tamam ya kardeşim yeter ya. Dız. Amına koyarım ha. Yürü git lan. Ne yaklaşma lan. Dız dız. Dız dız. Dız. Ya dız. Ha dız. Ha dız. Bana lan dız. Ya dız. İçinden geçtim ya. En güçlüsü bu ya yemin ederim. Anne bu iki tane Swordmaster ve Storm Wizard. Hadi bakayım kim yenecek? İçinden geçti. Kaos. Kaos oluşmada keyif. Chaos Warrior. Chaos Warrior. Kaos yapan bir warrior'mış. Biz de kaos yaparız buraya o zaman. Bakın bir tane değil de 60 tane oldular. Oo, iki tane Monkey daha geliyor. Oo, ne yapıyorsun lan? Oğlum bu kaos ne yapıyor ya? Çık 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 çık. İçinden geçti. Samuray ordusuyla kapış. Ben bunun ne yaptığını görmek istiyorum sadece. Ne yapıyor bu? Gıda, ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya? Vuruyor sadece. Bir tane de Porok gibi bir şey, Porok'un gücü gibi bir şey yapıyor. Chaos Beast. Beast mi? En iyi Chaos mu? Ne lan bu? Hadi Reaper'larla kapışsan. En iyi Chaos'sa biz de en iyi Chaos yaparız. Uzaklaş lan. Oho, içinden geçiyorlar lan. Bu ne yaptığını görmek için böyle şeyler koyarlar.
Azıcık beğendi. Adamın zihnini de okuyamıyorlar. Korkutamıyorlar adamı. Oha, o kadar mı güçlüsün ya? Oho, içinden geçiyorlar lan. Oha, iskelet mezarlığı oldu burası ya. O da onun gibi ama iki kılıcı var. Çok da fark etmiyor ya. Çok da fark etmiyor yani. Fark ederse zaten size söylerim. Kaos asayısın mı? Ne lan bu? Kaos yapan biriyle ihtiyacımız var. Sürekli kartara gitmiş ya. Allah belanı. Allah belanı ya. Necromancer sadece kalmış. Neden ya? Allah belanı ya. Yemin ederim çıldıracağım ya. Çıldıracağım ya. Oyun eski sürümü indirdim diye mi böyle oldu? Oha! Yeni bir şey fark ettik. Işınlanabiliyormuş. Ta oradan oraya kadar ışınlandı ya birden ya. Vay amına ya. İçinden geçti ya. Ne yapıyorsun ya? Manyak mısın ya? Oğlum Legacy de gitmiş. Yemin ederim çıldıracağım ama. Olmaz ki şimdi. Bunlar da ışınlanabiliyor mu? Hadi bakayım. Yok lan, bunlar ışınlanamıyor. Sadece o ışınlanabiliyor sanırsam. Bakın bakın şimdi. Puh! Oha! Işınlandı bir anda. Bunu yavaşlatarak size göstereceğim. Yalnız içinden geçiyor tabii. Burada ne yaptığını görmek için böyle monklar koyalım. Tam da ışınlanabiliyor da hani onlarla başka bir farkı var mı? Bunu söylemek istiyorum. Bu. Oh man, ne yapıyoruz ya? Aa, adamları yanıyor. Adamlar oha ok da atıyor. Bir yandan da yandırıyor adamları. Yanıyorlar adam. Baksana. Bura cehennem oldu. Hayır, yanıyoruz. Oo, yanıyoruz. Beni bırak. Ve en sonda Chaos Mage. En güçlüsü. Ve bu. Ve bu. Ve bu. Victor mi? Ne yaptım ki böyle Victor hadi?
Noxib da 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 Folkrila Atakaban.
Valkyrie'ler yukarıdan atak yapsınlar. Uhu! Oyun çöküyor.
Oha lan oha. Dark Prison'da şeyleri atıyor. Aynı zamanda da hem yanıyorlar hem de patlıyorlar. 3 tane farklı özelliğini gördük. Baksana baksana. Hem atıyor hem yanıyor. Oo, ağzına verdi ya. Tabii ki bunlar kalmazlar. Reset diyelim. Böyle bakın. Assign 2, Spooky 2 var. Spooky 2 var. Daha da Wild West 2 var. Custom Factions var. Bu ne ya? Bilmiyorum da. Wild West 2'de böyle şeyler var. Shotgunlar var. Bunlar var. Ne o? O Spooky 2'de o kadar şeyler var ki bakın. Alın. Sadece size göstereceğim. Eğer bu video 10 like gelirse bu 3 faction'e de bakacağız. Bakın. Böyle şeyler var. Çok garip lan bunlar ne? Bilmiyorum, bu çok garip. Necromancer. Swordmaster. Çok garip şeyler var ya. Pumpkin. Ghost. Oha lan. Ghost var. Aa, baya güzel bakın. Baya güzel şeyler var. Eğer bu videosuna gelmek istiyorsanız bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet. Wild West 2'de bunlar var. Oha, gitarcı. Bakın böyle şeyler var. Baya manyak şeyler var. Outlaw bunlar var. Bunlar ne? Star Burner. Storm, bunlar da başka özel. Ve en güçlüsü Wild West Master var. Bir de bu var. Bayağı da manyak şeyler var. Bakın bakın, sadece size ne yaptıklarını göstermek için. Bakın ghostlar bir şeyler yapıyor. Adamları kaybolmaya çalışıyorlar. Bir şeyler yapıyorlar. Glowing ediyor. Oo, baya manyak şeyler var. Sadece bunu da göstereceğim size. Bu manyak bir şey abi. Bununla manyak şeyler yapabiliriz. 10 like gelirse bu videoya tabii. Tabs'ı çok sevmiyorsunuz görüyorum. Onun için 10 like istiyorum. Yoksa siz 20 like bile atarsınız. Bakın puh diye atıyor kaç tane. Birkaç tane fireball karşı birden atıyor. Böyle şeyler var. Ama eğer siz videosuna gelmesini istiyorsanız bu videoya like atmayı, abone olmayı da unutmayacaksınız. Bir de onu da unuttum.
Bunlar da var. SCP-049 diye bir şey var. <laughs> SCP şeyinden Firefall Element Guns Knife böyle. Evet arkadaşlar, şu anda neden kayıt durdurdu diye soracaksınız. Oyun çöktü. Oyun çöktü. Neden oyun çöktü ki? Bilmiyorum ama bunları gösterirken oyun çöktü bildiğin. Böyle şeyler var. Dediğim gibi eğer 10 like gelirse bunları da size göstereceğim. SCP-09 049 diye bir şey var. Bunlar var. Gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı. Evet arkadaşlar, maalesef ki oyun gene çöktü. Nedenini bilmiyorum. Ama eğer onları size göstermemi istiyorsanız bir videoya 10 like gelsin. Ve abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye. Dediğim gibi 049 SCP 049 var. Eğer onu görmek istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.